Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yumuşacık bir Arnavut ciğeri yapacağız. Bunun için ciğerlerimi bu şekilde kuşbaşı doğradım ve böyle bir listire aldım. Kanının süzülmesini bekliyorum. Ben yıkamadan yapıyorum. Eğer yıkarsanız da iyice suyunun süzülmesi gerekiyor. Daha sonra derin bir tabağıma bir su bardağı unumu alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı karbonat koyuyorum. Bu karbonat ciğerinizi kabartıyor ve yumuşacık olmasını sağlıyor. Bu bir püf noktası. Üzerine bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiberimi ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ciğerlerimi bu karışıma bulayıp öyle kızartacağım. O yüzden bunu bir kenara alıyorum. Böyle derin bir tavamın içine bolca yağ aldım. Böyle küp küp doğradığım patateslerimi ilk önce bu yağda kızartacağım. Yağım iyice kızdı. Şimdi patateslerimi kızartmaya başlıyorum. İlk olarak patateslerimi kızartıyorum ve derin bir tencereme alacağım. Daha sonra aynı yağda ciğerlerimi kızartacağım. Patateslerim kızardı. Şimdi derin bir tenceremin içerisine patateslerimi alıyorum. Şimdi ciğerlerimi hazırlamış olduğum un karışımında bu şekilde unluyorum. Unladıktan sonra fazla ununun elenmesi için ince eleğimi alıyorum. Tekrar ciğerlerimi alıyorum. Azar azar alıyorum. İyice her yeri unlansın diye. Sonra ilistirimde unlarını eliyorum.
İyice ununu eliyoruz. Eğer elemezsek o unlar yağın içinde yanıyor ve yanmış bir yağ oluyor. O yüzden iyice eliyoruz. Patateslerimizi aldığımız kızgın yağımızın içerisine ciğerlerimizi atıyoruz. Ve hemen karıştırıyoruz. Ciğerlerimizi attıktan sonra saate bakıyoruz. Tam iki dakika. iki dakikadan fazla kızartırsanız ciğerlerinizi sert olur. Tam iki dakika zaten e, ciğer bakın bu şekilde kızardığını belli ediyor. Hemen alacaksınız. Ne kadar fazla yağın içinde tutarsanız ciğeriniz sertleşir. Tam iki dakika oldu. Ciğerlerimi alıyorum. Patateslerimizin üzerine ciğerlerimizi de alıyoruz. Şimdi diğer unlamış olduğumuz ciğerleri de tavamıza atıyoruz ve karıştırıyoruz. Bu arada ciğerleri aldığımız tencerenin ağzını kapatıyoruz. Eğer kapatmazsak ciğerlerimiz sert olur. Bu da bir püf noktası. Ciğerlerimizi attık. Saate baktık. Tam iki dakika tutuyoruz. iki dakika sonunda ciğerlerimizi tavamızdan alacağız. iki dakika oldu. Kızaran ciğerlerimi tencereme alıyorum. Ciğerlerimi kızarttım. Şimdi üzerine biraz tuz ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar kekik ilave ediyorum. Ve tenceremin ağzını kapatıyorum. Ciğerlerimi servis tabağıma aldım. Yumuşacık bir ciğer oldu. Yanında soğan salatası ile beraber. Muhteşem. Denemenizi tavsiye ederim. Bakın bu şekilde yumuşacık bir ciğer. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun.